Selam dostlar. Bugün size turna ve perch avlayacağım. Şöyle sahtemiz Deep Pike Tiger rengi. Hadi rastgele deyip başlayalım ava. Evet, ilk balığımı ilk atışta ilk balığı aldım arkadaşlar. İlk atış ilk balık. Oo, çok güzel bir yılan geçiyor önümden. Görüntüye girdi. Evet, perch'ümüz. Yavru bir tane perch. Hiç incitmeden hemen salımını gerçekleştirelim. Büyü de gel. Aldım arkadaşlar. Güzel bir tane perch aldım. Gitti. Bir tane daha aldım arkadaşlar. Sırtından mı almışım ya? Evet. Çok güzel perch. Bunu da ait olduğu yere gönderiyoruz. Hadi rastgele. Aldım arkadaşlar. Balık kaçtı mı ne? Evet, kaçmamış.
Vurur vurmaz otun içine girip kendini kurtarmaya çalışıyor. Zeki balık. Ben seni atacağım zaten. Hadi büyü de gel.